Sevgili dostlar, herkese merhabalar, ben Aytuğ Aykut. Bugün sizlerle birlikte Watch Dogs 2'deyiz ama bildiğiniz bir video, hani böyle şey bir video değil tabi. Birinci bölüm, ikinci bölüm, bilmem 500. bölüm falan değil. Bugün Watch Dogs'ta şunları yapacağız beyler. Yani sizin <laughs> şimdi benim yaptığımda ilk bir tane yaptım ve böyle çok garip duygular yaşadım. Onu size anlatayım. Bunu yaşayan arkadaşlar vardır aramızda. Şimdi San Francisco bildiğiniz gibi benim gidip gezdiğim bir yer. Yani bu geçen seneki, ya bu yaz yaptığım Work and Travel turumda San Francisco'yu görme şansına eriştim ve geçti gitti. Fakat şöyle bir şey oldu. Yani hiç aklıma gelmeyen bir şey oldu açıkça söylemek gerekirse. Şimdi bugünlerde atıyorum açıp da Watch Dogs gibi, atıyorum GTA gibi oyunları oynadığımda bazı şeyler oldu arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ne oldu? Mesela şu oldu. Buraya gittim ben gibisinden şeyler oldu. Şimdi konuşamadım çok, kusura bakmayın da daha seri konuşacağım. Şu tuşu ararken aklım kaydı. Mesela şimdi Pier 39 burası. Şöyle haritadan da göstereyim. Yani gitmek isteyenler için. Burası Pier 39 arkadaşlar. Watch Dogs 2'de de San Francisco'nun da ünlü sightseeing denen, yani gezilip görülesi yerlerinden biri. San Francisco'ya giden herkesin en az bir kere gittiği bir yer, yani öyle söyleyeyim. Bizim de gittiğimiz bir yerde ve mesela şu an ben Pier 39'dayım ve arkadaşlar duygu şu, olay şu. Ben burada yürüdüm. Onun bana hiç yani vereceği bir duygu, vereceği izlenim, etkileşim bu şekilde olacağını hiç düşünmezdim. Çok farklı, çok garip bir şey arkadaşlar. Yani fotoğrafları da zaten şimdi koyacağım videoya editlerken. Şu an tabii ben görmüyorum da. Şu yoldan yürüdüm, şu yolda video çektim ve yani şurada zaten San Francisco'nun simge hayvanlarından şimdi yanlarına doğru koşuyorum. San Francisco'nun simgelerinden olmuş artık fok balıkları. Bakın şurada fotoğrafım var. Yani fok balıklarını hatta biz geldiğimizde şu 3. kademedelerdi. O 3. kademede oldukları için yakından görememiştik. Şurada bildiğiniz ben şu şekilde durdum. Arkadaşlar telefonumu açtım. Selfie değil. Şu fotoğrafı çektim ben. Yani hatta yani ne kadar videodan gösterebilirim bilmiyorum da. Şurada olması lazım. Evet, şu fotoğraf arkadaşlar. Umarım kamera netliyordur. Zaten şeye de koyacağım. Yani bu fotoğrafı yaşamış olmak, oyunda geçen şu anı yaşamış olmak, bilmiyorum, bana çok garip hissettirdi. Siz hani bunu ya artistik falan onları zaten hani tabii tanıyan insanların hani akıllarına gelmemiştir öyle bir şey. Artistik falan yaptığım Kesinlikle bir nokta yok. Hani öyle bir izlenim oluşmasın. Verilen duygudan çok etkilendim. Onu demeye çalışıyorum. Yani şurada durdum ben. O his, o hissiyat. Tabii bunu hani oyunların çoğu Amerika'da geçtiği için çok garip gelmiyordur Amerikan insanlara da. Ben çok garip geldi. Mesela şimdi bir başka yere gidelim. Mesela Fisherman's Wharf. Fisherman's Wharf'ı işaretledim. Hani bu hem küçük de bir Watch Dogs 2 nasıl bir oyun. İnternetten izlemişsiniz. Yani izlemeyenler, merak edenler varsa Watch Dogs'un da oynanış falan grafikleri gözlerin önüne serilmiş oldu. Şimdi şu arabayı mesela ben bir alayım. Paşam bir dur Allah aşkına sen de ya. Paşam. Bu ne ya? Alamadık. Zaten 300 metre de hani koşmayayım. Yani dediğim gibi şu an şu arkada bırakınca yani şuraların hepsini görmüş olmak çok garip bir duygu arkadaşlar. Yani ya şey de hani sonuç olarak da şunu aslında söylemeye çalışacağım biraz. Videonun sonuna saklıyorum da arkadaşlar gidin gezin görün ya. Harbiden yani böyle elimde 3-5 imkan bulduğunuz her yeri gezin. Bu sadece yurt dışı için değil yani ülkemiz için de. Hani herkesin imkanı farklı, herkesin ayırabileceği bütçe farklı. Tabii bunların farkındayız ama hani dediğim gibi ya şu gidip gezip görmek bak bitip gitmiş bir şey olmuyor hiçbir zaman. Yani dediğim gibi şurada şu duyguları yaşamak bile bana şey dedirtiyor yani vay be ulan iyi ki gitmişim dedirtiyor yani. Mesela bir diğer örnek arkadaşlar Fisherman's Wharf. Fisherman's Wharf yani İzmir'in Alsancak'ı. Atıyorum İstanbul'un Taksim'i ise San Francisco'nun da Fisherman's Wharf'ı dediler bize yani. Hani çarşısı gibi. Arkadaşlar burası şu.
That whitey and his fat rich.
Şu simgesi zaten olay. Burası tabii daha farklıydı. Şuralar böyle full çarşıydı ama böyle ikili giderdi binalar falan. Tabii biraz değiştirmişler. Olay şu ama Fisherman's Wharf. Yine şeye baktığınız zaman
She mentions it so much.
şuradan nasıl göstereyim? Evet.
Kind of shit that dropouts make up.
Şu. Bilmiyorum zaten fotoğrafları koyuyorum da şeye şu. Ya şurada şu şekilde durdum. Onu gerçekten çok garip bir duygu dediğim gibi. Tamam korkmayın. Bu son olarak bir de asıl ilk beni mahvetti. Zaten bir de bunu sıkıntı yanlışlıkla kendim buldum. Yani şey oldum. Şimdi gideceğimiz yere. Oğlum bir dur lan. O da güzel araba. Watch Dogs 1'de de vardı <laughs> aynısı. Gel şuraya. Gel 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 gel. Ha, kaçtı. Oo şu üstü açığa bineyim.
You over!
Şu müzikleri kapayım ben arkadaşlar. Müziklerden telif hakkı yemeyelim. Evet. Şimdi olay dediğim gibi şu şey. Bak, kamera şöyle uzak olsun. Şimdi gideceğimiz yer arkadaşlar. Ben orayı biraz size dolaylı anlatacağım. Nasıl olduğunu o anımın. Ya bu da bir anım benim. Şimdi yol haritasının bize çizdiği yere gitmek yerine ilk önce bir köprüye gidiyoruz arkadaşlar. Ünlü zaten San Francisco deyince akla ilk gelen şey olan Golden Gate Köprüsü. Hem oyunda nasılmış bir ona bakalım. Hem bir anımı anlatacağım size orayla ilgili. Şimdi olay şu arkadaşlar. Köprüyü geçiyoruz bu arada. Şu an San Francisco Golden Gate Köprüsü arkadaşlar. Ünlü. Şimdi karşısına geçelim. Karşı yakası bu arada gittiğimiz yer. Ay arabanın da ne bağırdı be. Gidelim karşıya. Evet burası yeterli. Tamam. Tamam. Şurada bir duralım. Şimdi oyun arkadaşlar sizi şu karşı yakadan başlatıyor. Tamam mı? Orası San Francisco'nun karşı kıyı yaka, öbür yakası öyle söyleyeyim. Şimdi oyun başladı, tamam mı? Ben geldim böyle göreve gidiyorum karşı. Hatta zaten hala ilk görev şu an. DedSec Hackerspace'e git göreve. Şimdi oyun başladı ve beni buraya yolladı. Buradan geçmem söylendi. Arkadaşlar şimdi böyle geçiyoruz, tamam mı? Gidiyoruz. Böyle bir şey oldum. Bir garip oldum. Şimdi köprüden de geçmiştik çünkü. Dedim ki şey aklıma geldi. Anlatmışımdır. Köprüyü biz göremedik. Sis bulutluyla kaplıydı köprü şansımıza ve görme şansına erişemedik maalesef köprüyü. Işıklandırması da yok köprünün. Öyle gözükecek bir ışıklandırması. Şimdi dönüyorum, göreve gidiyorum. Şey oldum. Ya dedim biz bu köprüyü bakmaya Ahmet benim arkadaşla nereye gitmiştik oldum, tamam mı? Sonra dedim ki sanki dedim şöyle köprünün sol altında bir yerde. Haritaya falan bakmıyorum ha yani. Neresi olduğuna bakmıyorum. Şöyle geldim. Bak en garip zaten ben bu videoyu çekmeye ondan sonra karar verdim. Böyle şu an zaten oraya gidiyoruz. Böyle döndüm abi. Lan oldum böyle. Bak şuralar falan bende fotoğraflı. Şu evin aynısı. Şu an fotoğrafı var bende.
Şurada bir lan oldum böyle. Gittim. Şu San Francisco yazan bu gerçek bu arada yine. Lan oldum orada yine. Ondan sonra böyle döndüm buradan. Tabii yol haritası yok. Şurayı gördüm. Amına koyayım oldum böyle. Ondan sonra baba zaten şu dönemeçi görünce dedim ki aha. Aha dedim bizim yer. Sonra karşıda aynı zaten. Şurada direkt elime alıp telefon çekiyor. Ahmet'e attım şurada arabayı. Şurada zaten şurayı gördüm. Ah siktirin Allah'ını bir çekişim var. Ondan sonra bas gaza yavrum bas gaza baba. Bak şurası. Arabayı aldık. Dedik ki San Francisco Golden Gate en güzel nereden bakılır? Fort Bridge. Fort Bridge buranın ismi. İşte Google'da yazıyor. Fort Bridge'den bakılır. En iyi oradan gözüküyor bilmem ne. İyi yazdık. Tık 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 tık. Fort Bridge'e nasıl gidilir? İşte şu kadar kilometre sonra sola dönün başladı baba. Biz buraya geldik. Burası nasıl duman? Nasıl duman? Gözükmüyor hiçbir şey. Sıfır yani böyle şu görüntü şu an yok. Şurada kesiliyor yani köşe şu şöyle falan gördüğümüz yer. Çünkü dedim ya sis var diye. Baba biz geldik buraya. Donuyoruz. Donuyoruz. Nasıl soğuk? Nasıl soğuk? Ne yapalım ne edelim? Aynı bak bu bina. Bu binanın içine girdik. Bu binanın içi tuvalet. Burası tuvalet. Buraya biz temiz işedik. Arabayı da çok iyi hatırlıyorum bak. Şuraya böyle bıraktık tamam mı? Böyle burası şey değildi tabii yol değildi. Buraya böyle bıraktık. Ahmet ne yapalım ne edelim? Tam şu alt kısmı. Böyle devasa bir mimari. Dedik ki yani gözükmüyor şuralar. Yapacak bir şey yok. Ama dedik gittik. <laughs> Herhalde gittiğimizi görelim. Baba açığı şu. Şurada bir tane Hyundai. Bak şu iki araba kırmızılar yok. Şurada bir Hyundai Fort Point abi. Şu. Aynı fotoğraf. Bak hatta şimdi kendimi çekeceğim yani. Şu fotoğrafı çekildik. Şu abi. Şu an zaten ekranda da görüyorsunuz. Bu. Allah. Tamam tamam korkmayın korkmayın. Şu fotoğrafı çekildik. Yani şimdi işin özeti. Burada kendimi övmek gibi falan bir amacım yok. Yani git gördük şeylerini geçiyorum. Olay şu beyler. Gidin gezin görün. Hani harbiden size söylemeye çalıştığım şey yok. Gidin gezin görün eğlenin. Bu benim dün gece yaşadığım, bugün de sizlere gösterdiğim çok ufak bir mutluluk duygusu. Yani başka bir şey değil ama şuralara gidip görmenin verdiği tecrübe, o gelişmişlik duygusu, yani o Nasıl tarif etsem bilmiyorum. Ya her anlamda sizi böyle etkileyen bir deneyim oluyor. Dediğim gibi bu San Francisco olur, Muğla olur, İzmir olur, Aydın olur. Yani hiç fark etmez. Tek olay bir yerleri gidip gezip görmek. Orayın tadını, oranın havasını almak. Yani sizlere yapabileceğim öneri bu. O yüzden dediğim gibi bu iş San Francisco olmuş, başka bir şey olmuş, hiçbir önemi yok. Dediğim gibi biz şunu göremedik ama oyunda görüyorum. Ama neyi gördük biz? Şurayı gördük ve ben şuranın önünde durduğumda içim titriyor. Yani bir tuhaf oluyorum, bir güzel oluyorum. Lan diyorum ben buraya geldim. Tabii bu şans eseri denk geldim ve Watch Dogs 2'yi biraz daha keyifli oynamamı sağlayacak bir detay. Dediğim gibi 3 yere götürdüm sizi. Üçü de hani böyle gittim dediğim yer ve şu an oyunun bendeki zevkini iki kat arttıran detaylar aynı zamanda. Dediğim gibi işin kısaca özeti şudur. Her fırsatı değerlendirin gidip gezip görmek için, bir yerleri tanımak, oranın insanını yani havasını koklamak için her fırsatı değerlendirin arkadaşlar. Evlerimizden çıkalım. Yani onu demeci, sosyalleşin her anlamda. Neyse, çok da hayat dersi verecek durumda değiliz. Şimdilik ben San Francisco Golden Gate Köprüsü enstantanesiyle bu videoyu kapatayım arkadaşlar. Ben Aytuğ Aykut, böyle bir video çekmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.